Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte klasik banyo bataryasının yönlendirici kolunu değiştireceğiz. Bakın şu an kırıldı, birlikte çıkartıyoruz sola doğru. İç kısımdadır vidası. Sola doğru çıkartıyoruz. Çıkarttıktan sonra yeni aldığım kolu birlikte takacağız. Boşuna bu kol kırıldı diye yeni batarya almanıza gerek yok. Bakın sağa sıkarak herhangi bir pense yardımıyla kolayca takabilirsiniz. Boşluğunu alın yeter. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.